Merhabalar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz durma özelliği olmayan faturalı hatlarda artık aşım derdi yok, sürpriz fatura olmayacak. Bu bütün telefonlardan ayarlayabiliyorsunuz. Artık mümkündür, bilginiz olsun. Perdeyi aşağıya çekiyoruz. Mobil verinin üstüne tıklıyoruz. Diyelim ki on gigabayt internetiniz var. dokuz gigabayta ayarlayabiliyorsunuz. dokuz gigabayta geldiğinde otomatik olarak durduruluyor. Artık sizi ilerletmeyecek. Size fatura aşım derdi olmayacak. Bilginiz olsun. İstediğiniz zaman da bu tutarı değiştirebiliyorsunuz. Mesela on gigabayt ayarlayacağım. Şurada on yazdık. Ayarla dedik. Gördüğünüz gibi burada on gigabayta geldi. on gigabayta geldiğinde otomatik olarak durduruluyor. Burada kesim tarihini ayarlayabiliyorsunuz. En altta mobil veri kullanımı. Bu ok işarete bastığınız zaman otuz bir Ocak'la yirmi sekiz Şubat arasında fatura geldiğinde otomatik olarak o gigabayta durdurulacaktır. Artık size fatura derdi, aşım derdi olmayacak. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek